Neden R yirmi beş? Kaç bin kilometre yol yaptın motorla?
Başka motorlara binmezseniz bunun üstünden inmezsiniz, onu söyleyeyim.
Uzun yolda seni üzdü mü, tatmin etti mi? Motorun üzerinde fiziki olarak hani sorun yaşıyor musun?
Hı hı.
Kaç beygir motorun? Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün piyasanın en çok satan motoru iki bin on dokuz model R yirmi beş ile birlikteyiz. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bugün teşekkür ederim beni kırmadığın, buraya geldiğin için.
Estağfurullah, ne demek.
Öncelikle hemen şöyle ani bir giriş yapalım. Sana hemen bir soru yönelteyim.
Tabii.
Neden R yirmi beş?
Neden R yirmi beş? Çünkü benim ilk motorum olacaktı. Hem tip olarak da ben biraz takıntılıyım. Görüntüsü çok hoşuma gitti. Teknolojik bakımdan şu an bu dönemdeki motorların çoğundan bir tık üst seviyede düşününce. Bir de A B S'si var, benim ilk motorum olacak yani sonuçta illa ani fren yapacağız, bilmediğimiz şeyler yapacağız. Bana yardımcı olabilecek bir motora ihtiyacım vardı birazcık da. Eski R yirmi beşte mesela A B S yok. Ekstra işte ön çatallar ters değil bu şekilde.
Eski R yirmi beşin son kasasının, yani son dönemlerinde galiba bir A B S vardı.
iki bin on sekizinde A B S var fakat ama işte bu yine çatal muhabbeti var. Ön borular ters. Bunun ekstrası oradan kaynaklanıyor birazcık da. Yani çok güçlü de değil de diyemem, çok güçlü de diyemem. Şimdi yalan olmasın.
iki yüz elli C C grubunda yani lider diyebiliriz aslına bakarsan güç yönünden bu motora.
Evet.
Rakiplerine göre hem fabrika verileri olsun, hem kullanıcı yorumları, kullanan arkadaşların yorumları olsun, gayet başarılı duruyor aslında.
Hı hı. Tabii gayet güzel bir motor. Zaten ben de severek biniyorum. Hala biniyorum. Bir sene falan oldu zaten. Alışma süreci biraz zorladı beni. Ama sonrasında her şey daha gayet güzel oldu.
Yaklaşık motor bir yıldır sende.
Evet.
Kaç bin kilometredeyken aldın? Sıfır mı, ikinci el mi aldın motorunu?
Ben almaya çalıştığım zamanlar hiçbir bayide sıfır bulamadım. O zamanlar, e, işte bayağı uğraştım. on on beş bayi aradım. Çevredeki bütün yerleri aradım. Bursa'ya kadar, Balıkesir'e kadar aradım.
Geçen yıl değil mi?
Geçen yıl hiçbir yerde yoktu. İkinci yer buldum bunu. E, iki bin neydi? Seninle beraber aldık.
Sıfır gibi. Evet.
Sıfır gibi.
Güzel bir maceramız var Bursa'dan motoru getirirken.
E, tabii. Bursa'dan aldık. Bayağı memnunum ya. Hiçbir sorun yaşamadım. Bir de tanıdık çıktı satan arkadaş da sağ olsun. Yardımcı da oldu.
Bu şekilde.
Şu anda ortalama kaç bin kilometre yol yaptın motorla? Kaç kilometre yol yaptın ya da öyle sorayım.
on beş bine yaklaştım.
on beş bin kilometre.
Yani on yedi bine yakın şu an motor.
on yedi bin kilometre yani bir yılda.
Evet.
Bu pandemi sürecini falan da düşünürsek sen baya baya hiç kontak kapatmamışsın motorla neredeyse.
Ya ilk zamanların hevesi, işte sürekli Tekirdağ git gel. Benim, e, ailem orada yaşadığı için. O durumlar e, tabii bir süre boyunca bayağı bir kilometre yaptık yani.
Motor zaten bildiğim kadarıyla çok da şehir içi kullanılan bir motor değil. Sen genelde Çorlu, Tekirdağ, İstanbul yani bu aralıkta motosiklet kullanıyorsun.
Hı hı. Evet evet. Daha çok uzun yol denebilecek kategoride yollarda sürdüm. Şehir içi de kullandım ama yani bunun atıyorum beş bin kilometresi şehir içidir. Geri kalanın çoğu şehir dışı.
Peki nasıl? Uzun yolda seni üzdü mü, tatmin etti mi? Yani genelde uzun yolda kullandığın için soruyorum. Şehir içi de gelecek bunun arkasından ama uzun yolda kullanırken motoru senin için olumlu olumsuz görebileceğin nasıl durumlar oluşturdu?
Hı hı. Şehir dışı yollarda herhangi bir sıkıntı çektim mi desem çekmedim, yalan söylemeyeyim. Yani bugün gazı açtığın zaman gidiyor sonuçta, yani yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen çok rahat çıktığı hızlar bunlar. Yani bir araba kadar gidiyor.
Sana şunu sorayım. Madem hızlardan bahsettik. Senin boy ve kilon nedir?
bir seksene altmış beş kilo.
bir seksene altmış beş. Motorun üzerinde fiziki olarak hani sorun yaşıyor musun?
Hı hı.
Yani motor bana büyük geliyor, küçük geliyor, rahat oturamıyorum, sığmıyorum.
Yok, öyle bir sıkıntı yaşamıyorum. Bir tek bazen böyle, e, işte rampalarda falan geri çekmeye çalışırken birazcık zorluyor. Yani o kadar da olacak zaten.
O zaten
İşte o da
hepimizin standart sorunu, motosiklet kullanan herkesin standart sorunlarından.
yani Allah'tan iki yüz kilo bir motor değil.
Evet.
O yanı beni çok sevindiriyor.
Ruhsatta yazan ağırlığı nedir virisi?
yüz altmış sekiz gözüküyor şey olarak, e, kuru ağırlık olarak, boş ağırlık.
Boş ağırlık yüz altmış sekiz.
Hı hı.
E, aküsü, onu bunu, deposu doluluğuyla beraber yüz seksenleri gene rahat görüyordur.
Aşağı yukarı görüyordur, evet.
Değil mi? Evet, aşağı yukarı yüz seksen kilo civarında bir motor. E, motoru üzerinde kendin bazı değişiklikler yaptın bildiğim kadarıyla.
Ufak tefek stickerlar, ne bileyim tank petler vesaire.
Anladım. Yani böyle peki daha şimdi çoğu iki yüz elli C C kullanan arkadaşımızın sevdiği bir olay var. Bu da egzoz.
Ben sevmiyorum.
Ee, <laughs> tamam o zaman hiç o konuya girmiyorum. Sen egzoz kullanmak istemiyorsun.
Yani şöyle kullanmak istemiyorum. Yani ben yakıştığını düşünmüyorum. üç silindir veya dört silindir değil bu alet. iki silindir. E, üst devirlerde zaten kendinin bir çok tizleştiği bir sesi var. Egzoz olunca bu ekstra bir tizliğe sebep oluyor ve insanları çok rahatsız ediyor ya.
Böyle
Hani ben insanları çok rahatsız etme taraftarı değilim. Ben Normal bir kullanıcıyım.
Anladım. Yani sen diyorsun ki ben bunu birazcık daha günlük hayatımda araç olarak kullandığım için böyle olaylara girmeyeceğim.
Evet, evet. Hı.
Ortalama ne alıyorsun yakıtta?
Ara ara gazlamalarla beraber, yani yüz altmış yüz yetmişleri görmelerle beraber ara ara üç nokta altı, üç nokta yedi. Ama normal standart giderseniz üç buçuğa kadar düşüyor.
üç buçuk litre. Yani çok çok düşük rakamlar aslında. üç buçuk litre bugün evet gayet ekonomik düşündüğün zaman.
Evet, gayet ekonomik.
Peki bu sınıftaki sonuç itibariyle sen bu motoru hani bu sınıfta bir motor almak istedin ve bir araştırma sürecin olmuştur diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii. Daha önce Ninja üç yüze baktım. İşte C B R iki yüz elli R'lara baktım. R R gelecek mi diye çok merak ettim. O sınıfta baktığım motorlar arasında bana en dolu gö- gelen motor buydu. Yani Ninja üç yüze bakıyorsunuz, bir göstergesi var. Ama göstergede sizi tatmin edecek çok bir şey yok. Sadece bir devir göstergesi, hız göstergesi var. Atıyorum işte yağ şey falan, onları zaten standart da. Ben bir vites göstergesi arıyorum mesela göstergeye baktığım zaman. Çünkü benim ilk motorum, ben hangi viteste olmam gerektiğine bazen bakmam gerekiyor. Atıyorum üçte otuzda gidiyorum ama ben belki ikinci vitesteyim sanıyorum. Yani bunu bilemiyorum. Onu o anlık algılayamıyor beynim. Öyle anlatayım. O yüzden bir vites göstergesi arıyordum. Sağ olsunlar bunda da var. Eskisinde de var fakat bunun göstergesi malum eskisinden çok daha farklı. O yanı çok hoş. Onu görmem zaten direkt beni çeken şeylerden biri oldu. Bir de yeni, yeni görünümü, bu R versiyonlarının işte R birden esinlenen işte L E D sinyalleri olsun, K Y B amortisörleri falan olsun. Beni çeken yanları bunlardı.
Benim Yamaha'nın bazı modellerinde çok sık doğru bir giriş olmadı aslında. Yamaha'nın R yirmi beş, işte M T yirmi beş ya da daha farklı son dönemdeki motorlarında gördüğüm bir durum var.
Nedir?
Kaliperlerinin üzerinde hiçbir marka yazmıyor.
Evet, o sanırım hiçbirinde yazmıyor. R birde falan da yazmıyor diye biliyorum ben. Sebebini bilmiyorum. Büyük ihtimalle, e, kendileri üretiyor.
Kendileri üretiyordu.
Ama fren merkezleri Nissin. E, arka fren merkezi zaten Nissin. Ön de öyle sanırım. Tam emin olmamakla beraber. Neden yazmıyorlar bilmiyorum. Neden kendileri üretiyorlar?
Memnun musun?
Memnunum, gayet memnunum. Bir sıkıntı yok ama sadece insan bir merak ediyor yani orada ne, <laughs> neyin kaliperini kullanıyorum ben.
Değil mi? Bende de motor üzerinde tamam evet detaylar her şey çok güzel ama bir fren merkezlerine baktığım zaman tamam A B S o bu evet her şey güzel ama bir hani yazı bekliyor insan.
Hı hı. İnsan bir marka arıyor ama yok maalesef.
Evet. Valla onun dışında ön arka A B S çift.
Tabii.
Kaç beygir motorun?
otuz altı beygir Crank'ta.
Arka tekerde kaç ulaşıyor bilmiyorum.
Anladım. Yani kilo, beygir olarak iki yüz elli C C sınıfı çift silindirli bir motora göre otuz altı beygirde zaten gayet yeterli olsa gerek.
Hı hı. Yani gayet yeterli aslında. Yani çok da fazla bir şey aramamak lazım.
Peki canlı buluyor musun motoru? Yani gerçekten istediğin, gerçekten gereksinimlerini veriyor mu? Yani karşılık alabiliyor musun motordan? Hani ben bu parayı verdim, bunu aldım ve iyi ki bunu almışım modunda mısın? Yoksa eksiklik gördüğün bazı şeyler var mı?
Ya benim eksiklik gördüğüm bazı şeyler yok aslında. Motor, başka motorlara binmezseniz bunun üstünden inmezsiniz, onu söyleyeyim. Ama şimdi C C, yüksek C C'lere bindikçe insan şey arıyor.
Güzel.
Diyorsun ki acaba benim motorum da böyle neden gitmiyor? Yani neden benim de motorum böyle gitmesin? İşte gazı açtığımda neden o, e, yavaş yavaş değil de bir anda gelmesin? Onları yavaş yavaş böyle tecrübe edindikçe diyorsun ki ya benim galiba değiştirmem gerekiyor.
O biraz şey aslına bakarsan. Racing kullanmanın hastalığı diyebilirsin bu durum için.
Evet.
Peki kanka bir şey soracağım sana.
Tabii.
R yirmi beş deler mi gerçekten? Sana şunu sorayım. Sen bu motoru hala servise götürüyorsun bakımlar için, doğru mu?
Evet. Hı hı.
Servis bakımlarında sana ne kadar bir <laughs> masraf çıkartıyorlar? Hani hep şey vardır ya, servis. Ulan servis hani.
Yani bu, bu Yamaha'da öyle bir sıkıntı yok. Yamaha'da kendi sitesinde yayınladığı bir fiyat listesi var. Servis fiyat listesi.
Öveceksek sponsorluk isteyeceğim.
Hayır, övmeyeceğiz de yani Yamaha'da sadece, e, o güzel yanı var.
Ha, tamam.
E, gidiyor, giriyorsun mesela sitesine, kaç bin bakımı, neyi değişecek, neyi ne olacak hepsini yazıyor orada.
Hı.
Ve altında da fiyatlandırmışlar işçiliğine kadar.
Çok iyi.
Bütün fiyat orada sabit. Sen o fiyattan gidiyorsun, yaptırıyorsun.
Kaç kere servise girdin sen? Kaç bin kilometrede bir servise giriyor motorun?
beş bin kilometrede bir servise giriyor. Ben tabii üç kere girdim.
E, uzun bir süre.
Yani hiç şey yok yani, öyle üzüldüğüm bir konu olmadı.
Yamaha'nın kesinlikle ve kesinlikle özellikle Türkiye pazarındaki en büyük atılım yaptığı motor bu arkamızda duran arkadaş.
Evet, R yirmi beş.
Yani bu kesinlikle şaşmaz. Bak şöyle bir durum var. Estetik olarak gerçekten hani yapılabilecek iki yüz elli C C üzerinde her şey yapılmış gibi. Çağ ötesi bir duruşu var.
R bire benzetmişler. Yani R altısı, R biri, R yirmi beşi üçünü yan yana koyduğun zaman zaten sadece tek farklar bu farların açıklığı oluyor yani. Diğerlerinde işte alta küçük mercekler koymuşlar. Bunda direkt far şeklinde yapmışlar. Yani bakıyorsun hepsi aynı.
Motorun bazı parçaları mat. O panzotun altındaki parçanın adını tam olarak bilmiyorum ama mesela o piyano black.
Şu parça.
Evet. Parlak.
Evet. Şuradan önden gelip şuraya kadar, aşağıya kadar gidiyor.
Aşağı kadar. Ön çamurluğunda gene aynı şekilde bir parlaklık var.
Evet. Evet.
Yani iki parçada bunu çok güzel yansıtmış ve yakalamışlar.
Hı hı. Hatta iki bin yirmi modelde, e, komple mat depo piyano bilek.
Gösterge olayı bu kasada değişti. Önceki kasada böyle bir gösterge yok.
Yok. Hı hı.
Göstergenin özelliği nedir?
Yani özellik olarak
Yani sadece dijital bir gösterge mi yoksa ekstra gelenler de var mı? Yani yerlerini değiştirip göstergenin üzerine aynı fonksiyonları mı koydular?
yani tabii ki aynı fonksiyonlarda çok fazla bir şey koyamıyorsun zaten üstüne de. Görünüşü güzel ve kullanımı kolay. Öyle söyleyebilirim.
Umarım çektiğimiz videoyu beğenmişsinizdir. Bu kanalda yapılacak olan videolar fabrika verileri üzerine konuşulan konulardan ibaret olmayacak. Biz tecrübe edindiğimiz ya da bu kanala misafir olan arkadaşlar tecrübe edindikleri sürüşlere göre kanalda yorum yapacaklar. Eğer incelememizi istediğiniz başka motosikletler varsa bunları bizimle yorumlarda paylaşın. Hepinize iyi sürüşler dilerim. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.